Ben televizyon yasakladım sabahlar özellikle. Kızları hiç göstermiyoruz televizyon. Açmıyorsun Suray. Açıyor musun? Açmıyorsun Suray.
Ben açıyorum.
Sen açıyorsun Dilan. Ama kızları açmıyorlar.
Evet, ben açıyorum.
Sen zaten okula gidiyorsun her gün. Emre G hem bir kişiye bir bakıcı varken bir de sabahleyin televizyon açılmasına sinir oluyorum.
Bir daha ben oynayamam. Hastayken açıyorum. Dinlenmek. Yine artık oynayamam.
Doğal olarak sinir oluyorum. Çünkü ben televizyon sevmiyorum.
Ela gel Ela.
Çocuklarda da televizyon sevmiyorum.
Bir
Televizyon bu evde çok sevmiyorum. İkinci konu.
İlk ben başlıyorum.
Siz kendiniz de söylediniz. Burada bir şeyler yerken dün dedim ki tepsiyle gelin. Çünkü sabahların ağızda bir şeyler atıştırıyorlar çocuklar. Yine aynı şekilde çocukların eline tek tabak. Aşağıdan getirsen ya tepsi getirsin ya bak böyle örtü serip masa koysun. Yani birkaç ana kural var. Mesela geçen gün ben 9'da buraya geldim. Herkes uyuyordu. 9, 9, 9, 9'da değil 8.30'da kalkalım. Lina'ya zaten babası kalkıyor. Babası gönderiyor. Kimse kalkmıyor 7.30'da. Ama 9'da da değil 8.30'da kalkalım. Tamam bazen çocuklar akşam ateşli oluyor. Ya da işte çocuklar uyumuyor. Olabiliyor. Ben de geç kalkıyorum. Onlar da geç kalkıyor. Ama hani 9'a kadar kalmayalım. Çünkü sabah çocuklar okula yetişemiyor bu sefer de.